Sanırım bu elbise tam istediğiniz gibi oldu. Evet, çok beğendim. Ellerinize sağlık. Güle güle kullanın. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Güle güle. Merhaba arkadaşlar. Moda evime hoş geldiniz. Bir siparişimi daha hallettim. Merhaba. Kolay gelsin. Merhaba Barbie, hoş geldin. Sana nasıl yardımcı olabilirim? Ben bir elbise diktirmek istiyorum. Sana fotoğrafını göstersem dikebilir misin acaba? Tabii, göster bakalım. Bu formda bir elbise istiyorum. Bu arkası, bu önü. Aa, çok güzel bir elbise. Aynısı mı olacak? Hayır, aynısı değil. Yakası kayık yaka olsun lütfen. Renklerini de kendim seçeceğim. Ama formu bu şekilde olsun. Tamam. Ben sana kumaşları göstereyim. Bu elbise için olabilecek kumaşlar bunlar. İstersen bu olur. Şöyle bir mavi olur. Açık mavi. Pembe. Pembe ve siyah detayları olan bir kumaş. Böyle renkli bir şey var. Ve hepsi bu kadar. Ay, rengarenk kumaşlar hepsi çok güzel. Bir bakalım. Buldum. Etek kısmı pembe olsun lütfen. Şöyle yapalım istersen. Üst kısmı siyah olsun. Pembe ve siyahın uyumu güzel olur. Süper. Tamamdır o zaman. Akşam almaya gelirim. Dur dur. Barbie, ölçülerini almam gerek. Göğüs, bel ve bacak ölçüsü. Tamamdır. O halde kolay gelsin. Görüşürüz. Evet, işte etek hazır. Üzerine küçük ip parçacıkları ekledim. Daha güzel oldu. Mankene giydirelim hemen. Siyah kumaşla da üstünü yapalım.
İşte hazır. Hazır mı benim elbisem? Hazır Barbie, tam zamanında geldin. İki kumaşı da birbirine ekledim. Bak bakalım nasıl olmuş. İnanamıyorum, çok tatlı, çok güzel bir elbise. Şu ip detaylarına bayıldım. Bir dene bakalım üzerine nasıl duracak. Ayşe, bu elbiseye bayıldım. Harika olmuş. Ellerine sağlık. <laughs>